Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Esat. Arkadaşlar bugün bir tane oyun oynayacağız. Tabi bu bir maç, futbol oyunu. Oyunumuz zaten burada Pro Kick ismi. Pro Kick İsmi zaten yazıyor. Bugün bu oyunu oynayacağız. Burada istediğinizi girebilirsiniz. Ben buna giriyorum. Burada da Türkiye'ye giriyorum. Ben Türkiye takımlarından Ümraniye'yi seçtim. Buradan da sıralamayı göstereyim de. İşte bugün bunu oynayacağız. Buradan buraya girdikten sonra altta Next Match yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve kiminle karşılaşacağınızı söylüyor. Ümraniye Sarıyer'le karşılaşıyor. Yani benim maçım Sarıyer'le. Karşı karşıya. Buradan da altta Play yazıyor. Play'e tıklıyorsunuz. Böyle azıcık oyuna girmenizi bekletiyor. Heh. Burada da böyle seçenekler var. Penaltı, şey, serbest vuruş ve maç. Yani hem maç yapıp hem de gol atmaya çalışıyorsun. Ben penaltı yapacağım. En baş ben çekiyorum. Bu arada süre de var. Sağa attım ve aa, kurtardı. Buradan da böyle yerim de şuradan görürsünüz. Ben sağa atlayacağım. Ah be! Sağa atladım da kurtaramadım. Ben böyle atıyorum. Allah, dışarı mı çıktı? Yok. Yine atamadım. Bu arada oyunu yeni yükledim. Ondan birazcık alışmam zor sürebilir. Sola atlayacağım. Yanlış. Sağa attım. Ve gol. Evet, iki bir. Sola atlayacağım. Ve kurtardım.
Ben sola atacağım. Ve yine gol. Evet, iki iki. Sağa atlayacağım. O dışarı çıkarttı. Ben sola atıyorum. Ve üç iki. Geriden öne geçtik. Sola atlayacağım. Ve aa, oy! Kurtardık bir. Bu son elimiz. Yani son penaltımız. Sağa atıyorum. Ve gol. Şu an dört iki, Ümraniye dört, Sarıyer iki. Sarıyer de atacak. Bakalım gol mü olacak değil mi? Yine sola atlıyorum. Ve kurtaramadık. dört üç maç bitti. Ya doğru yere atlamışız ama kurtaramadık. dört üç yine yendik. O zaman next diyoruz buradan. Bu arada arkadaşlar videoyu gece çekiyorum. Burada da böyle skorlara bakalım. İmraniye yenmiş, Manisa yenmiş, Erzincan'la Akhisar bir bir berabere kalmış, Eskişehir yenmiş, Çorum'la da Menemen berabere kalmış. O zaman tekrar next diyelim. Ve o sıramız yükseldi. Üçüncüye geldik. O Ümraniye versus Manisa. İyi, Manisa da güzel oynuyor yani. Arkadaşlar bu sefer serbest vuruş yapacağım. Öncesinde ha, bakın serbest vuruş dediğim bu. Aa, kaçırdılar. Ha, şimdi sıra bende. Şöyle. Oy! Go- gol! Tamam. Bu arada barajları zıplatabiliyorsunuz jump yazısıyla. Arkadaşlar. O zaman tekrar sıra bizde. Yine böyle gönderiyorum ve bu gol, yine gol!
Niye baktın anne?
iki sıfır.
Zaten sesini açmıyorum.
Jump dedim ve iki sıfır da halen öndeyiz.
Sesini kısık yap. Tamam. Zaten arkan yaparız anne.
Ve tekrar yine böyle gönderdim ve bunu kurtardı. Oy. Son anda.
Anne.
Böyle gönderiyorum. Kesin ama baraj'a çarpacak diyeceğim de çarpmadı.
Bırak.
iki sıfır.
Ben kazanmış.
Bir jump dedim. Geç zıpladık ama yine golü atamadılar. Buradan yine böyle gönderiyorum. Ah, olmadı. Süre var. Süre de yetmiyor bazen. Ve o iki sıfır. Ya halen iki sıfır.
Niye çektin?
Evet. Tekrar böyle gönderdik ve olmadı. iki sıfır yendik.
Artık.
Tekrar böyle bakalım. Böyle de skorlar böyle. Evet arkadaşlar. Oo, Manisa birinciden dördüncüye düşmüş. Onu yendiğimiz için. Biz yükselmişiz, ikinciye gelmişiz. Evet arkadaşlar. Skoru görüyorsunuz. Zaten sağda yine gözüküyor. Burada da böyle sıralama var. Evet arkadaşlar. O zaman tekrar yine maçımıza bakalım. Bu yine bu sefer de Ümraniye Erzincan. Erzincan'la karşı karşıyayız. Sıralama görüyorsunuz. Erzincan, Ümraniye, Eskişehir, Manisa, Çorum, Sarıyer, Menemen, Kocaeli, Düzyurt, Akhisar'la karşı karşıya. Bu sefer de normal maç yapacağım. Bu arada bu son el. Arkadaşlar şurada yüzümü kapatmam gerek çünkü kamerayı bara, bayağı bir elim kapatacak. Ondan yüzümü geri götürdü.
Tamam. Evet. Böyle oynadım. Aa. Evet, şu an top bende. Pas attım da karşı kimseye geçti. Ve atamadık. Aa, gol oldu. Atamadık dedim, attı. Arkadaşlar şansa bakın. Neyse. Şimdi defans bende olacağı için adama gol attırmamam lazım. Yani ben kaleye gol atmayacağım. Şimdi defans sırası bende. Ah. Kaydı. Oh be. Aga be. Neyse. bir bir şu an. Şimdi atak sırası bende. Tamam. Aa. Tekrar ve olmadı. Gol. iki bir. Ümraniye iki, Erzincan bir. Şimdi tekrar defans sırası bende. Ben kendi kaleme gol atmayacağım. Aa. iki iki. Neyse. Dedim ama tekrar taç. Şu an iki iki beraberiz. Aa, olmadı, olmadı. Be. Şut çek. Ya. Ah, atamadık. Şimdi sıra Erzincan'da. Yani savunma yapmam lazım.
Ceza sahasına geçti. Onları girdi. Ama biz dışarıda topu kullanmıyoruz. Olmaz. Hayır. Hayır. O. Dışına atladı. Kalenin dışına attı. Evet. iki iki berabere bitti. Erzincan Ümraniye. Böyle. Reklam içinde kusurlarıma bakmayın. Böyle. O Manisa ile Eskişehir'de iki iki berabere kalmış. Neyse böyle. Next diyoruz. Böyle. Daha halen ikinci sıradayız. Akhisar birinci sırada. Zaten sıralamayı görüyorsunuz. Hani o Ümraniye Eskişehir. O zaman bir el daha penaltı oynayalım. Sonra videoyu ben de bitireyim. Ben bakalım ben sola atlayacağım. Ve ah yanlış yön. Ben böyle fazla götürmeye çalışacağım.
Orta boy ya.
Oo evet. Bu sefer sağ ya da sola atlayacağım. Ah keşke sağ atlasaydım be. Ben de sağa atıyorum. Evet. Şu an iki iki. Bu sefer yine sağ atlayacağım çünkü hep sağ atıyor. O sola attı da atamadı. Hadi bakalım. O zaman yine falso atmaya çalışıyorum. Ve oy! Tam elinin arasından geçti. Neyse. üç iki Ümraniye Eskişehir. Ümraniye önde. Ve kurtardık. Bu sefer sola atacağım. Ve ve yine gol. dört iki. Sağa atlıyorum. Aa. Evet, gol değil. Bu sefer sağa atıyorum. Ve gol! Yine elinin altından geçti. beş iki. Sola atlıyorum. Ah yanlış yön.
Tam orası. Ve gol! Bütün şeyler bakın. Oo, altı üç yendik Eskişehir'i. Bütün penaltılarda attım. Evet, böyle. Görüyorsunuz sıralamayı. Ümraniye Eskişehir'i altı üç yendi. Çorum Erzincan'ı üç iki yendi. Manisa Menemen'i dört sıfır yendi. Sarıyer'le Düzyurt berabere kalmış. Kocaeli Akhisar'ı beş sıfır yendi. Oo, evet arkadaşlar ve birinci sıraya geçmeyi başardı. O zaman. Evet arkadaşlar, o zaman bugün de benden bu kadar olsun.